Merhaba arkadaşlar. Bugün size A F K Project ile bir sunucuda nasıl para kasılır ve A F K Project bir sunucuda nasıl kullanılır onu göstereceğim. İlk başlamadan önce sunucuyu biraz araştırma yapmamız gerekiyor ve nelerden para kasabileceğimizi öğrenmemiz gerekiyor. Sunucuya ilk girdiğimde sunucudaki madenci eklentisi gözüme çarpıyor. Madenciyi alabilmek için spawn'da bulunan warp tarlaya gidiyorum ve para kasmaya başlıyorum. Burada bir süre para kasıyorum. Bir miktar para kastıktan sonra ne kadar para kasmam gerektiğini öğrenmek için adama gidiyorum. Ve jeneratör komutunu kullanarak jeneratör yükseltme ücretlerini hesaplıyorum. Ortalama olarak ne kadar kasacağımı hesapladıktan sonra yeniden warp tarlaya gidip kasılmaya devam ediyorum. Artık tahmini paraya yaklaştıktan sonra tarlanın yeniden yenilenmesini bekliyorum. Tarla yenilendikten sonra ilk mahsulleri kırarak kırk k paraya ulaşıyorum. Sonra adaya dönüp ilk önce madenciyi satın alıyorum. Sonra jeneratör yükseltmelerini satın almaya başlıyorum. Daha sonra jeneratör yapabilmek için jeneratörde kasılmaya başlıyorum. Biraz kası, kasıldıktan sonra madencide biriken taşları alıyorum ve jeneratörü yapmaya başlıyorum. Jeneratörü bitirdikten sonra bir level daha yükseltmek için yeniden warp tarlaya para kasmaya gidiyorum. Jeneratörün yükseltmesini aldıktan sonra jeneratörde biraz kendim kasılıyorum. Daha sonra artık bir bot getirme vakti olduğunu düşünüp kendime üç adet bot tanımlıyorum. Daha sonra ilk botun önce setting dosyasını, sonra message dosyasını düzenliyorum. Sonra botu başlatıyorum. Botu başlattıktan sonra sunucuya giriş komutuna bakarak sunucuya sokuyorum. Sunucuya giriş yaptıktan sonra kendime T P atıyorum. Ancak adanın kilitli olduğunu fark edip adanın kilidini açıyorum. Daha sonra botu adaya davet ediyorum. Botun yerini ayarlıyorum ve kazma yapıp botun üzerine kazma atıyorum. Bota kazma attıktan sonra botun kazısını aktif ediyorum. Daha sonra bir süre A F K kalıyorum.
Bilgisayar başına geldikten sonra madenlerin ne kadar para ettiğini merak ettiğim için İstop birincisinin adasına gidip level bloklarını ne kadardan aldığına bakıyorum. Bir süre daha A F K kaldıktan sonra ikinci bot için ikinci jeneratör yapıyorum. İkinci jeneratörü yaptıktan sonra ikinci botun gerekli ayarlamalarını yapmaya başlıyorum. İkinci botu da yerine koyduktan sonra bir süre daha A F K kalıyorum. Sonra biraz daha para kasabilmek için yeniden warp tarlaya gidiyorum. Para kastıktan sonra botlara kazma yapabilmek için botların üzerindeki X P'yi almaya geri dönüyorum. Ve botların üzerindeki X P'yi sırayla alıyorum. Botların üzerindeki X P'yi aldıktan sonra büyü basabileceğim bir warp bulup oraya gidip büyü basmaya başlıyorum. Büyü basmadaki amacım iki adet servet iki çıkartıp ikisini birleştirip full kazma yapmak. Full kazmayı yaptıktan sonra botun üzerine full kazmayı atıyorum ve botun eline almasını sağlıyorum. Bot eline aldıktan sonra artık daha gelişmiş bir jeneratör yapabilirim. Ve bunun için elimdeki taşları kullanarak botun bana daha çok kazandıracağı bir jeneratöre başlıyorum. Bu jeneratördeki amaç dört bir tarafı sırayla kırıp bloklar arasındaki gecikmeyi yok etmektir. Bunun en beğenilen şekli fener koyduğumuzda çalışmaktadır. Jeneratörü daha rahat yapabilmek için sunucu içerisinden fly satın alıyorum.
Botu yerine koyduktan sonra botun spin modunu açarak kazı yapmasını sağlıyorum. Ve size daha sonra iki bot arasındaki saniye başına kırılan farkı gösteriyorum. Sonra bir süre daha A F K kalıyorum. Geldiğimde bot üzerindeki X P'leri alarak enchant basmaya devam ediyorum. Tamir kitabı alabilmek için madencide biriken madenleri satıyorum. Tamir kitabı aldıktan sonra kazmayı yapıyorum. Ve ikinci bota da full kazmaya teslim ediyorum. Daha sonra kayıt açık değilken üçüncü botun yerini hazırlayıp üçüncü botu da başlatıyorum. Daha sonra belli aralıklarla madencide biriken madenleri satmaya başlıyorum. Sonra madencideki lapis, kömür ve kırık taşın boşa gittiğini fark edip onları sattırmak için otomasyon bir sistem ayarlıyorum.
Evet arkadaşlar, artık videonun sonuna geldik. Bu video ortalama bir günde çekildi. yirmi dört saate bitirdiğimizde iki nokta iki milyon paramız var. Baltop'ta en az sekiz milyon, en çok kırk altı milyon para varken biz bir günde üç A F K ile iki nokta iki milyon para kastık. Buradan şunu anlıyoruz ki sunucularda A F K bot ile para kasmak çok kolay ve bunu yaparken hiç zorlanmıyoruz. Benim burada üç A F K bot kullanmamın sebebi herkese ulaşabilir olması ve herkese yarar sağlamasıydı. İsteseydim on tane bot ile daha fazla kasabilir ve Baltop listesine girebilirim. Ancak bu herkesin yapabileceği bir şey olmayacağı için tercih etmedim. Günlük kazancınız bu şekilde olabilir. Ortalama olarak madenciyi günde iki kere boşaltmanız gerekir ya da madenciyi yükseltebilirsiniz. Oyuncular arası ticaret her zaman daha karlıdır. Kastığınız bütün her şeyi oyuncular arası ticaret yapabilirsiniz. Şimdi her botun üzerindeki ortalama levellere bakalım. İlk botumuzda yüz elli sekiz level birikmiş. Bu levelleri oyun içinde kullanabiliyoruz. Onu da göstereceğim. İkinci botumuzda yüz elli beş level birikmiş. Üçüncü botta yüz elli bir level birikmiş. Bunları oyun içinde olan büyücü komutuyla buradan mistik yumurtaya çevirebilirsiniz. Bu mistik yumurtalardan kuars bloğu, ışık taşı, fly gibi eşyalar sağlıyor. Bunları da satarak kazandığınız parayı arttırabilirsiniz. Bu video bilgilendirme amaçlı ve A F K botların nasıl kullanılması gerektiğini gösteren bir video olması için çektim. İzlediğiniz için teşekkürler.